Geliyorum topa doğru. Biraz kaçabiliyorsan yetişeceğim.
Ben koydum TP'yi, geliyorum. Aa, yetişemedim.
Geldim ben fightlarız bence. Devamını fightlarız bence.
Geldik geldik. Aynen aynen.
Flash ignite yok, flash ignite yok.
Dayan Berke abi, dayan Berke abi.
Oy.
Kesersin, kesersin bunu.
Ben de geliyorum oraya bu arada.
Oy.
Allah kessin.
200 tears.
<laughs>
Yok.
Yanlış verdim ya.
Toplandıkları zaman güçlüler yani. Kamil burada değil mi? Kanka kafanı kopartırım senin, haberin olsun. Allah'tan trebe basmadık ya. Fena kandırdık ya yine küçük çocukları.
Ya vuruyorsan vur artık, yapacak bir şey yok. Mavi şeyini de açtık. Bu ne? Sinirlenmiş birileri. Kardeşim sonra. Fuck man.
Flash'ı var bunun, alalım flash'ını. Oynar mısın uzaktan?
Keserim ben, kesersin belki. Yes. Aa.
Hadi.
Hadi.
Oh.
Okey. Güzel güzel.
Anıl.
Hadi canım.
Bilmiyorum ne haldayım.
Oy!
Biliyorum gündüz gece.
Oy!
Gündüz gece.
Oy!
Gündüz gece.
Oy!
Hayır.
Yat lan aşağı,
Hayır.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bilmiyorum, yayıncı oldum işte.
Çöpe at.
Öldün mü? Sen de öldün. Oy yoksa. Nasıl yani? Nasıl yani lan?
Öne geçtiği için şımar... Oy, o fotoğraf mı öyle? Ay.
Aa! Yine yalandan double kill attık ya arkadaşlar. Hiç ortada sebep yokken. Buna bir şey yapamayabilirim. Tanklarsan gelirim kanka. Ona okeyim ben. Bir tane auto attack vurursam. Gargoyle falan bastı. Bir rezil olacağız gibi hissediyorum ama. Arkadaşlar sanki ufak rezillik çıkacak gibi burada. Ha, belli rezillik çıkacak. Gargoyle basınca anladım o rezil olacağımızı. Neyse kazandık oyunu da.
Sit down.
Tohumdan ata ata oli topu atmayı. <laughs> Ah.
Kanka amacımız bizim YouTuber olmak ya, o yüzden bu elodayız. Hop. Kenara bir dodge. Hop. Bir dodge daha. Hop. Hop. Nice.
O ne oğlum? O ne oğlum?
Çaldım, smite'ları yok bu arada. WQ. Aa.
Ya.
Öldün mü bir daha?
Ya abi of, bu çar ne böyle? Ah, oğlum dünyanın en güçlü çarı galiba. <laughs> Ya. <laughs> Oo, çok zor oyun.
Hızlı pushlayıp base'leyeceğim.
Ben buraya çakaldan gelirim. Söyleyeyim.
Kesebiliriz. Benim damage'im bayağı fazla.
Ultim yok benim, ultim yok.
Set
Ne oldu?
Set burada, burada.
Abi
Set burada.
Lag oldu, ne oldu bana?
Set burada, set burada.
Aha, aha, aha. Helal sana. Çalalım bir de. Ultiyle.
Spread over here, Echo. Ah! Let your boy go! Uh-oh.
Bu arada arkadaşlar ben 2 gündür oynamıyorum dediğim gibi. Eller soğuk birazcık. Kötü oynarsak. Ama yetenekli de adamız ya. Ne kadar kötü oynayabiliriz ki League of Legends için lane'e. Ne yapıyor lan? Terbiyesiz herif oynayışa bak ya. Kafayı yersin vallahi. Kes onu kanka. Çok güzel güzel güzel. Asist aldık. Güzel güzel güzel. Orayı kazandık arkadaşlar. Fena kandırdık rakibi yine ya. Closer gibi oynadık orayı. Sıkıntı yok.
Arada ya 3 tane bulutları var abi. At abi bir tane CC at ya. Kaldırdım bak, tuttum adamı. At bir CC. Ulan adamın yanından Q kaçırıyorsun ya. Herifin yanından ağzından ulti attı ölmek üzere olan adama. Chat bu ne? Allah'ım aklıma fikrime mukayyet ol bunu oğlum. Bunlar ne yapıyor? <laughs>
Evet, okey.
Aa, fuck, gördüler beni ya. Teklerim ya ben orada.
Kindred oraya. Oldu.
Abi ciddi misin?
SS lazım sana galiba ya kanka.
Adam Vision'la. Oha ya, nasıl vision var orada? What the fuck?
Aa! What the fuck? Olaya bak lan. Oy ya. Takım da izlesin ama yani.
Kimseleri bekleme, yapalım beraber demiş. Ne oluyor lan?
Gonna find one. Comp still standing. Schalke scrambling to find these kills, but they won't get the opportunity. That's the triple taunt. That's big damage coming in. Oh, you were worried about the Kha'Zix, but you didn't know the Shen hit like a truck. Gilius now coming through the fight. Stealth gonna have a brief moment here. Gonna find another one. The reset comes out. Dreams, Abbedagge. Little girl, little cat. What can they do here? Taking down the big bear. Next up is the big man. Mecha set, no chance here. Stolen flash, leap out. Drowsy come back. Boom, boom, slap, styling on him. Oh, God, just embarrass him. Breaking his ankles. There's nothing you can do, Cabo. You're just going to be embarrassed after this one. Your champion has no agency. Oh!
I didn't expect so many of you. Get that shit off me!
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?